Mensupları, Anadolu Gençlik Derneği Sakarya Şubemizin düzenlemiş olduğu basın toplantımızı bizleri kırmayarak katıldığınızdan dolayı sizlere ayrı ayrı teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Anadolu Gençlik Derneği Genel Merkezimizin organize etmiş olduğu İstanbul'un Fethi ve İstanbul'un Fethi'nin manası olan, mührü olan Ayasofya Sabah Namazı programı ile alakalı toplanmış bulunmaktayız. beş yüz altmış dört yıl önce gerçekleşen İstanbul'un fethi, İslam'ın yani hakkın batıla galibiyetinin en güzel timsalidir. İstanbul'un fethi, İslam coğrafyasının bağımsızlık mühürüdür. Filistin, Bosna, Çeçenistan, Afganistan, Eritre, Mora, Arakan başta olmak üzere bütün mazlum halkların, mazlum ülkelerinin umudu olma görevini üstlenmiştir İstanbul. <clears throat> Hepimizin bildiği üzere yirmi dokuz Mayıs iki bin on yedi İstanbul'un fethinin beş yüz altmış dördüncü yılıdır. Milli Gençlik Vakfı ve Anadolu Gençlik Derneği olarak her yıl büyük bir coşkuyla kutlamış olduğumuz İstanbul'un fethini bu yılda on üç Mayıs iki bin on yedi Cumartesi günü saat on yedide İsmet Paşa Stadyumunda Kocaeli'nde kutlayacağız. Fetih sabah namazıyla başlayacak. Demiş olduğumuz gibi fethin mühürü olan Ayasofya Meydanı'nda saat üçte sabah namazı için toplanıyoruz. Ayasofya'da sabah namazımızı eda ettikten sonra İzmit İsmet Paşa Stadyumuna fetihin coşkusunu yaşamak üzere oraya hareket edeceğiz. Bu fetihin manasını ve yeni fetih nesillerinin yetişmesi için Sakarya merkezinden ve Sakarya'da Anadolu Gençlik Derneği ilçe temsilciliklerinin önlerinden araçlarımız kalkacaktır. Anadolu Gençlik Derneği il binamıza, ilçe merkezlerimize Ayasofya sabah namazı programı, İstanbul'un fethi programına katılmak isteyen Sakarya halkımız başvurabilir, bizlere müracaat edebilir. Genciyle, yaşlısıyla, ihtiyarıyla Sakarya halkımızı ve Sakarya'da bulunan herkesi fethin coşkusunu yaşamak üzere sizler aracılığıyla Sakarya'yı davet ediyoruz. Bu yıl İstanbul'un fethinin beş yüz altmış dördüncü yılını kutluyoruz. beş yüz altmış dört yıl önce gerçekleşen İstanbul'un fethi öncelikle İslam'ın yani hakkın batıla galibiyetinin en güzel timsalidir.
İstanbul'un fethi ikinci olarak yeryüzünde adaletin zulme karşı olan hakimiyet perçemidir. Bu muhteşem fethin üçüncü olarak İslam'ın Avrupa'daki varlığının teminatıdır. Ve bu fetih aynı şekilde inancın emrinde olan teknolojinin kan, gözyaşı ve zulüm getirmediğini, adalet, refah ve insanlara saadet getirdiğini, insanlara adil bir düzen getirdiğini göstergesidir. Yani şunu iyi bilmemiz gerekiyor ki fetih demek gönüllerin fethidir. Bizler de ilk önce Sakarya'dan ve bütün İslam aleminde mazlumların gönüllerini fethederek ve yeni bir dünyanın, adil bir dünya düzeninin kurulması için Sakarya'daki gençlerimizin gönüllerini fethederek bu işe başlayacağız. Ve Allah'ın izniyle on üç Mayıs Cumartesi günü Sakarya'mızda gönüllerini fethettiğimiz gençlerimizle birlikte İstanbul'un fethi ve İstanbul'un fethinin manasını taşıyan Ayasofya Camii'nde namaz kılacağız ve tüm halkımız buna davetlidir. Kıymetli basın mensupları, son olarak şunu belirtmek istiyoruz. Biz Ayasofya'nın bir binadan veyahut da bir beton armasından, beton yığınından ibaret olmadığını söylüyoruz. Ve biz Ayasofya'nın bir günlük, bir haftalık veya sembolik açılmasına karşıyız. Biz Ayasofya'nın manasına uygun ve elhamdülillah üç aylar içerisindeyiz. Ve fetih ayında Ramazan'a başlayacağız. İlk teravihimizi Ayasofya'da kılmayı talep ediyoruz. Ve cumalarımızı, bütün cumalarımızı Ayasofya'da kılmayı talep ediyoruz. Ondan dolayı da siz değerli Sakarya halkına kıymetli basın mensupları aracılığıyla bu talebimizi ne kadar yüksek sesle, ne kadar tesirli bir şekilde önce kalben Allah'a ve yöneticilere hissettirirsek, samimiyetimizi bu şekilde hissettirirsek Allah'ın izniyle Ayasofya'nın açılacağına biz imanımız ve Allah'ın varlığı ve birliği gibi inanıyoruz. Allah'ın izniyle Ayasofya'da bir gün namazımızı içeride kılacağız ve gene o zaman da Roma'nın fethi için Allah'ın izniyle hareket edeceğiz. Allah hepinizden razı olsun. Teşekkür ederiz. Esselamu Aleyküm. Gününüz hayırlı olsun.